Oğlum sorarız birazdan lan.
Bir dakika, canlı yayındayım kanka.
Biraz.
O tek bir işimize yaramaz ama. Şu YouTube'a bir girsene, nasıl gözüküyor kuzen. Magazin burada yaz.
Efendim Hakan abi. Hastanedeyiz, bekliyoruz abi. Şu anda yok abi. Hile var burada. Şey var, kızı var burada. Yok. Yok, konuşmuyor galiba. Çıkışta çekelim. Yok. Ben atayım. Toplu atacağım ama istiyorsan şimdi atayım toplu. İyi, tamam.
Bir yorum falan yazsana. Oldu mu?
Ver 11.
Magazin burada yaz.
Var var. Bankada.
Canlı yayına bak. Heh. Bakayım bir yorum falan yazsana.
<coughs> Evet, şu anda Bodrum Yalıkavak'ta bulunan Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Bu sabah saatlerinde İbrahim Tatlıses Yalıkavak Dağ yolunda kaza geçirmişti. Bu sabah uçaktan indi. Ne yapayım abi? Bana ne abi? Kornaya basma, burası hastane abi. Sakin ol. Geliyor adam. Sakin ol biraz abi. Bu sabah İbrahim Tatlıses bu akşam Bodrum'da bulunacağı konser için havalimanına gelmiş bulunmaktadır. Oğlu İdo Tatlıses, gelini hep birlikte kahvaltıya gitmek için yola çıkmışlardır. Ama İbrahim Tatlıses VIP aracının içinde sadece kendisi ve bir arkadaşı olduğu biliniyor. Dağ yolunda çok yağmur yağdığı için karşıdan gelen kamyonlar çarpışıyorlar ve şarampole yuvarlanıyor. Ama şarampole tam yuvarlanmıyor kendisi. Araç şarampolde kalıyor. Sonra itfaiye ekipleri, vinç ekipleri gelip aracı kurtarıyor. Şu an İbrahim Tatlıses'in sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor. Bu akşam da sahneye çıkmak için hazırlanacağı söyleniyor. Bu akşam Bodrum'da olan sahnesine çıkacağını söylemiş kendisi. Şu anda bilgiler arasında öyle bir bilgi var elimizde. Ama tam emin değiliz tabii bu akşam sahneye çıkacak mı çıkmayacak mı. Sevenleri burada. Oğlu Ahmet Tatlıses de son dönemde bazı kırgınlıklar yaşamıştı. Ama bu sabah ilk yardıma koşan, ilk hastaneye olsun, olay yerine olsun ilk gelen Ahmet Tatlıses olduğunu duyduk, gördük biz de. Oğlu burada, evet diğer oğlu burada, İdo Tatlıses, Dilan burada, Dilan Tatlıses, damadı burada. Gelini Yasemin Şefkatli burada. Tüm akrabaları, sevenleri burada. Şu anda Bodrum Yalıkavak'ta bulunan Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Son durumu biz de bekliyoruz. Ne olacağı. Ama sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor. İbrahim Bey'in sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor. Son gelen bilgiye göre bu akşam sahneye çıkacağı söyleniyor. Ne abi? İç kanal.
Son dakika bilgi geldi şimdi arkadaşlar. İç kanama olmuş İbrahim Bey'de.
Evet.
Sağlık durumunun kötüye mi gidiyor? İç kanama vermiş. Şu an hastanede kritik durumlar var. Son dakika bilgisi olarak ben de vereyim bunu. İç kanama meydana gelmiş. Şu an Acıbadem Yalıkavak'tayız. Sahne iptal o zaman iç kanama verdiğine göre. Şu an sağlık durumu kötüye gittiği söylendi. Kızı araçta değil arkadaşlar. Kızını evinde bırakıyor. Yalıkavak'ta yine bulunan kızının teyzesi oluyor. Teyzesinin evine bırakıyor. Sonra İbrahim Tatlıses, İdo Tatlıses, kızı falan hep birlikte kahvaltıya gidiyorlarmış. Ama İbrahim Bey ayrı arabada, İdo falan ayrı arabada kahvaltıya gittiği söyleniyor. Ama kahvaltıya gidemeden kahvaltıcının 500-600 metre gerisinde böyle bir kaza meydana geliyor. Şu an gazeteciyim abi, canlı yayın. Şu an işte son dakika bilgisi de böyle iç kanama olduğu söylendi. Biz de kendisine tekrardan geçmiş olsun diyoruz.
Bana şey yapayım mı? Birkaç gün
At abi. Hatta telefonda var mı? Şöyle göstereyim abi. Şu anda hatta burası Yalıkavak Acıbadem. Bodrum Yalıkavak Acıbadem Hastanesi'nde. Zaten hastane ile kaza yeri çok çok yakın yani. 2 kilometre bile yok. Şu anda işte son verdiğim bilgi işte sevenlerini üzdü. İç kanama geçirmiş İbrahim Bey hastanede. Durumu kritik mi değil mi tam olarak tam öğrenemedik ama iç kanama geçirdiği kesin. Şu anda bekliyoruz. Tekrardan geçmiş olsun diyoruz biz de İbrahim Bey'e. Dediğim gibi bu akşam Günay Yalıkavak'ta sahnesi vardı İbrahim Tatlıses'in. Bu sabah saatlerinde havalimanından iniyor, şoförü alıyor. Kızı damadı burada olduğu için.
Yok yok, o zaman buradayım.
Buradaydı, evet buradaymış. Pardon, yanlış bilgi. Buradaymış. Bu sabah akşam sahnesi olduğu için kızı, oğlu hep birlikte kahvaltıcıya gidiyorlar. Yalıkavak'ta bulunan. Kahvaltıcıya gelmeden önce 500 metre önce kaza gerçekleşiyor. Ama Allah korumuş diyoruz biz de buradan. Çünkü o olduğu yer, siz de görüntüleri izlemişsinizdir. Şöyle gösterelim size görüntüleri. Aracın son hali bu arkadaşlar. İbrahim Tatlıses şu anda aracın içinde.
Oğlu Ahmet Tatlıses.
Ahmet Tatlıses her zaman orada. Bu sabah ilk gelenler zaten arasındaydı. İbrahim Tatlıses şu anda şu aracın içindeydi arkadaşlar. Araç oradan karaya iniyor. Ondan sonra İbrahim Bey'i çıkarıyorlar. Şöyle göstereyim. Orası da şöyle bir dağlık alan. Şöyle bir dağlık alanı düşünün. Dağlık alandan alt taraf şarampol. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Yani biraz daha gitse Allah korusun ama Allah korumuş İbrahim Bey'i. İyi yani şu anda şöyle bir şarampolden çıkarıldı araba.
Ahmet Bey başında kolu var.
Ahmet Tatlıses orada. Küs olduğu konuşulan Ahmet Tatlıses son dönemde aralarının bozuk olduğu Ahmet Tatlıses orada şu an araça yardım ediyor. İbrahim Bey de şu anda şu aracın içindeydi. Çıkarıldı karaya. Karadan ambulanslarla, polis ekiplerle birlikte Acıbadem Yalıkavak Hastanesi'ne getirildi. Şu anda son durum böyle. Şu zaten kaza yeri de şurada arkadaşlar. Şu karşı dağı görüyor musunuz? Şu karşı dağın orada oluyor. Kaza yeri zaten hastaneye yakın. Ama işte bir tek bir sıkıntı oldu. Araç şimdi şarampolde olduğu için araç İbrahim Bey araçtan çıkaramadılar. Vinç ekibi, itfaiye ekibi geldi. Ondan sonra aracı karaya çıkardılar. İbrahim Bey'i içinden de çıkardılar yani. Ama kendisinin de söylediği bir şey vardı İbrahim Bey'in. Hani beni hiç araçtan çıkarmayın, direkt vinçle birlikte vinç direkt alsın. Aracın içinde hastaneye getirin diye bir şeyler söylemiş. Şu anda durumu iyiydi. Hastaneye gelene kadar durumu iyiydi. Kamyon şoförünün sağlık durumu iyi. Kamyon şoförünün sağlık durumu iyi. Ya şu anda kötü bir durumda olan kimse yok arkadaşlar. Yani çok ağır bir hasar olan kötü bir kişi yok ama şu anda biraz önce bir bilgi geldi bana. İbrahim Bey'in, İbrahim Tatlıses'in iç kanaması olmuş. O yüzden böyle bir durum var. Şu anda Demet Akalın, Okan Kurt çifti geldi. Şöyle hemen göstereyim. VIP aracın şoförünü de ben gördüm arkadaşlar. Şu anda bir sıkıntısı yok. Herkes yürüyor. Ama işte son dakika bilgisi de İbrahim Tatlıses'in iç kanama geçirdiği söyleniyor. Şu anda Demet Akalın ve Okan Kurt çifti geldi hastaneye ziyaret olarak. Şöyle gösterelim. Demet Akalın ve Okan Kurt çifti. Biz de tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar iki kelam bir şey alalım. Şimdi Demet Hanım geldi şimdi, Demet Akalın.
Geçmiş olsun dedim.
İbrahim Bey'in taksisi bir kaza geçirdi.
Evet, çıkışta sizden bilgileri alırız biz. Sağ olasın abi. Çalışıyoruz abi. Görüşürüz. Evet, Demet Akalın Okan Kurt çifti geldi şimdi hastaneye. Birazdan çıktıkları zaman kendilerinden biz bilgi alacağız. Bekliyoruz şu anda. Öyle arkadaşlar, İbrahim Bey'in dün Bodrum'da olduğu biliniyor. Bu akşam Yalıkavak Günay'da sahne alacağı biliniyor ama biraz önce gelen bir bilgi vardı. İbrahim Bey sahneye çıkacak. Yani kendisi istemiş yani sahneye çıkacağım, iptal etmeyin demiş. Ama şu an son dakika bilgisi de İbrahim Bey'in iç kanama geçirdiği bilgiler arasında. Şu anlık bunları araştırdık, duyduk ve sizler için biraz daha araştırıyoruz. Şöyle Yalıkavak Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Şu anda kötüye giden bir şey yok arkadaşlar. Şu anda kötüye giden bir durum söz konusu değil. Ama hep birlikte bekleyip göreceğiz. Allah acil şifalar versin diyelim biz de buradan. İbrahim Bey geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yasemin gidiyor. Arkadaşlar Yasemin'e bir iki kelam bir şey soralım. He. Şimdi arkadaşlar sorularınızı ben alayım. Olay nasıl olmuş? Olay bu sabah saatlerinde. Bu sabah Bodrum'da çok kötü bir fırtına vardı bu arada. Yani biz evden bile çıkamadık yani bir an. Çok kötü bir fırtına vardı yani. Sitelerdeki havuzlar falan doldu yani. Yollarda falan sular mular patladı. Çok kötü bir yağmur vardı bu sabah Bodrum'da. O yağmur sırasında bize gelen haber İbrahim Tatlıses Yalıkavak Dağ Yolu diye bilinen bir yer var. Şu karşıda gördüğünüz. Orada kahvaltıcı var arkadaşlar. O kahvaltıcıya kızı, gelini falan hep birlikte kahvaltıcıya gitmek üzere yola çıkmışlar. Kahvaltıcıya gelmeden 300 metre 500 metre geride kaza gerçekleşiyor. Karşıdan gelen bir kamyon İbrahim Bey'in olduğu VIP ile çarpışıyorlar. Çarpışıyorlar ve kamyon VIP'ye çarptığı için kamyon yukarıda kalıyor. VIP şarampolde duruyor yani. Şarampolde durmasa zaten ilk de bir yangın olmuş. Motordan çıkan bir duman nedeniyle yangın çıkmış VIP'de, İbrahim Bey'in arabasında. Öyle şarampolden düşmüyor, orada kalıyor. İtfaiye ekipleri geliyor. Vinç ekipleri geliyor. Hep birlikte aracı kurtarıyorlar. Aracı kurtarırken izlediğiniz gibi birazdan size de izlettik biraz önce. Yani vinç gelmeden İbrahim Bey'i çıkaramadılar. Vinç geldi, aracı karaya çıkardı. Ondan sonra İbrahim Bey'i içeriden çıkardılar. Büyük önlem de aldılar aslında görüntü vermemek için. İbrahim Bey'in yüzünü daha çekemedik.
Şu anda böyle bilgiler var. Şurada hemen karşınızda da göstereyim ben. Yasemin Şefkatli orada duruyor. Oturuyor. Merhaba. Arkadaşlar kaza mı suikast mı gibi sorular geliyor. Şu anda tek bir bilgi yok. Polis ekiplerinden de daha bu konuyla ilgili bir bilgi alamadık. Ama tabii araştırmalarımız sürüyor. Biliyorsunuz İbrahim Bey geçtiğimiz senelerde yıllar önce kurşunlanmıştı. Yani düşmanlarından dolayı kurşunlanmıştı. Ama böyle bir şey mümkün mü bilmiyoruz. Daha şu an elimizde öyle bir bilgi yok. Bilgi olmadığı için de size aktaramıyoruz. Suikast mı yoksa gerçek kaza mı diye. Ama sizler için araştırmalarımız devam ediyor aslında. <clears throat> Ama ilk olay yerine gelen Ahmet Tatlıses konuşmayan oğlu, sonra İdo, kızları Yasemin. İlk olay yerine gelen bunlar. Aslında suikast mı şeyini bilmiyorum ama bu sabah gerçekten Bodrum'da çok fena bir yağmur yağdı arkadaşlar. Çok fena bir yağmur yağdı. Biz de uzun kollarımızı giymişiz. Yani yağmurdan dolayı. Biz de bu sabah harbi çok kötü bir yağmur oldu. O yolda ben şöyle size göstereyim o yolu. Şöyle göstereyim. Şu karşı dağı düşünün arkadaşlar. Biz oraya dağ yolu diyoruz. Dağ yolu da işte yağmur yağdığı için göz gözü görmedi yani. Ben kaza olduğunu düşünüyorum ama tabii ileride ne çıkar, birazdan polis ekiplerimiz bize ne söyler. Bir bilgi alacağız tabii aslında. Şöyle göstereyim. Şurada ya, şu dağın arkasında dağ yolu diyoruz biz oraya. Orada oluyor kaza. İbrahim Tatlıses'in de bu akşam Günay'da sahnesi vardı. Sahneye hani ilk hastaneye geldiğinde bize gelen bilgi sahneye çıkacağım demiş. Yani bu akşam sahnemi iptal etmeyin demiş. Sahneye çıkacağım demiş. Ama şimdi biraz önce gelen bir bilgi, İbrahim Bey iç kanama geçirmiş hastanede. O yüzden durumu kötüye gitmiyormuş ama iç kanama geçirdiğini söylediler. İşte bizden de basından da yüzünü falan çok gizlediler arkadaşlar. Yüzünü çok gizlediler yani çıkarmak için çarşaf falan doladılar. İbrahim Bey bize göstermediler. Yüzünde bir şey var mı yok mu bilemiyoruz. Ama sizler için öğreneceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Bu sabah Bodrum'da çok felaket bir yağmur vardı yani. Yani fırtına, fırtına ötesiydi yani, öyle söyleyebilirim aslında. Fırtına ötesiydi bu akşam. Bu sabah yağmur yağıyordu yani. Havuzlar falan taştı, yollar taştı. Yani o yağmurdan dolayı da olmuş olabilir diye düşünüyoruz aslında. Biz buradayız. Bodrum Yalıkavak. Bodrum Yalıkavak Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bazen bağlantı gidiyor çünkü buralarda telefon çekmiyor. Telefon çekmediği için bakın şu karşımda Yasemin orada. Yasemin Şefkatli, İbrahim Tatlıses'in gelini. Hastanede polis ekipleri bekliyor. Sevenleri bekliyor. Ziyarete gelen dostları var tabi. Şu anda elimizdeki bilgilerin hepsini aktardık arkadaşlar size. Hatta siz burada canlı yayında hep birlikte bekleyelim. Yeni bir bilgi var mı? Şurada hemen ben doktor beyin yanına gideyim. Yeni bir bilgi var mı? Sağlık durumu nasıl? Şu anki durumu ne? Hemen sizler için öğreneceğim arkadaşlar. Ama tekrar tekrarlıyorum. Bu sabah Bodrum'da çok felaket bir yağmur vardı yani. Çok felaket bir yağmur vardı. Şu an hastanedeyiz işte. Polis ekiplerimiz bekliyor. Sevenleri bekliyor. Sevenleri bekliyor. Ailesi bekliyor. Karşıda ailesi bekliyor. Son dakika bilgisi, ben şimdi hemen bakalım son dakika bilgisine. Evet arkadaşlar, kızını bu sabah teyzesine bırakıyor İbrahim Bey. Ondan sonra kahvaltıya giderken kaza gerçekleşiyor. Yanında sadece yakın bir arkadaşı olduğu söyleniyor. Zaten arabadan da iki kişi çıktı. Üçüncü kişi çıkmadı. Kızı yoktu yani. Zaten annesi de açıklama yaptı, kızını teyzesine bıraktı diye. Yani yanında kızı yoktu arkadaşlar. İbrahim Tatlıses ve yakın bir arkadaşı vardı. Yeni bir bilgi var mı içeride? Kanka anahtar. Anahtar.
Yeni bir bilgi var mı içeriden?
Akşam sahneye çıkmayı düşünüyormuş.
İç kanama geçiyor.
He? Akşam sahneye
Yok. İç kanama geçiyor. Ha, şimdi içeriden söylediler bana. Başka sizlere aktaracağımız bilgi şu anda arkadaşlar yok. Ama sizler için canlı yayında burada bekleyelim. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim arkadaşlar. Kazayla ilgili sorularınızı alabilirim. Şu an Acıbadem, Yalıkavak Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Barış, Kamil abi arasana. Kamil abi. Birkaç tane bilgi ver buradan. Evet arkadaşlar, sorularınızı alayım kazayla ilgili. Arkadaşlar hastanenin içine giremiyoruz maalesef, yasak. Hastanenin içine. Arkadaşlar yanında kızı yok. Çok yakın bir arkadaşıyla kendisi. Kahvaltıya gidiyorlar. İdo Tatlıses, Yasemin Şefkatli, Dilan hep birlikte kahvaltıya gidiyorlar kahvaltıcıya. Kahvaltıcıya gelmeden 5 dakika önce kaza gerçekleşiyor. 5 dakika önce derken zaten kazayla kahvaltıcının arası 300 metre 500 metre arayla. Dediğim gibi bu sabah Bodrum'da çok felaket bir yağmur yağıyordu. Yağmurdan da olmuş olabilir kaza. Evet arkadaşlar, kamyon şoförünü de hastaneye getirdiler. Ama biz canlı olarak gördüğümüz kişiler kamyon şoförüyle ve şeydi, yüzünü falan böyle gördüğümüz kamyon şoförü ve İbrahim Tatlıses'in şoförünü gördük. Biz ayaktaydı, yürüyordu vallahi. Bilinci falan açıktı ikisinin de.
Yok, İdo Yasemin falan farklı bir arabadaydı. Onlar farklı bir arabayla geldiler. Zaten İbrahim Bey kendi şoförü.